Kankama diyorum ki, kanka ödevleri bana atabilir misin? Verdiği cevap şu. Bu ne ya, her gün her gün ben sana ödevimi atacağım, niye yazmıyorsun ödevlerimi? Komik şey seni. Pardon da niye kankamsın? Senden ödevleri alamayacaksan o zaman sen benim niye kankamsın? Öğretmenden mi? Hocaya diyorum ki, hocam tuvalete gidebilir miyim? Verdiği cevap şu. Hayır, teneffüse gitseydin şu an gidemezsin. <laughs> Komik şey seni. Teneffüste çişim yoktu. Şu an çişim geldi ve şu an gitmek istiyorum. Teneffüste çişim gelseydi teneffüste giderdim. O zaman siz de tuvalete gitmeyin hocam. Altınıza yapın. Ne dersin? Ya bu hocalar bizden ne istiyor? Bugün dersi susadım, bir su içeyim dedim. Tam suyu içeceğim. Hoca diyor ki derste bir şey yiyip içmek yasak. Neden teneffüste içmedin? <laughs> Komik şey seni. Pardon da teneffüste susamamıştım. Şu an susadım ve şu an içmek istiyorum. Neden insanların temel ihtiyaçlarına karışıyorsunuz? Neden burnunuzu böyle sokuyorsunuz? Lakır lakır da içerim valla.